Anayasanın bu maddesinde haklarının hangisi vurgulanmıştır? Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin vücut bütünlüğüne dokunulamaz, rızası olmadan bilimsel ve tıbbi deneylere tabi olamaz. Kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz. Baktığımız zaman nedir? Yaşama kesinlikle var. Kişi dokunulmazlığı kesinlikle var. Konut dokunulmazlığı ile ilgili bir şey söyleyemeyiz. Bundan dolayı da cevabımız A şıkkıdır. Paragrafta anlatılmak istenen temel düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Haklarımızı kullanırken bazı sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Eğer sorumluluklarımızı yerine getirmezsek başkalarını rahatsız edebiliriz. Örneğin müzik dinlemek en doğal hakkımız iken yüksek sesle müzik dinlemek çevreye rahatsızlık verir. Baktığımız zaman burada şunu demek istiyor. Hakkımızı kullanabiliriz ama başkasına zarar vermeden, başkasının hakkı başladığı anda bizim hakkımız biter. Demek ki nedir? Haklarımızı kullanırken başkalarının haklarına saygı göstermeliyiz. Bundan dolayı cevabımız D şıkkıdır. Temel hak ve hürriyetlerin bazı durumlarda askıya alındığı görülür. Anayasamızın 15. maddesinde bu durum şu şekilde ifade edilmiştir. Savaş, sıkı yönetim veya olağanüstü hallerde temel hak ve hürriyetlerin kullanılması kısmen veya tamamen durdurulabilir. Temel hak ve hürriyetlerle ilgili olarak aşağıda hangisi hakkında bilgi verilmiştir? Yani nedir? Temel hak ve hürriyetlerin ne zaman kısıtlanabileceğini belirtmiş. Bundan dolayı da cevabımız B şıkkıdır. Herkes kendi evinde oturduğu yerde aile fertleriyle birlikte rahatsız edilmeden rahat ve huzurlu bir şekilde hayat sürme hakkına sahiptir. Ya baktığımız zaman evimizde nedir? Normal bir hayat sürme hakkına sahibiz. Bundan dolayı da cevabımız konut dokunulmazlığı hakkı olacak. Yani cevabımız D'dir. Öğrencinin verdiği bu bilgiler aşağıdaki haklardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Kişi istediğine inanmakta serbesttir. Yani nedir? İstediği dine inanabilir. Herkes inancına göre ibadetlerini yerine getirebilir. Yani baktığımız zaman dini inançlarımızda özgürlükten bahsediyor. Yani cevabımız B şıkkıdır. Din ve vicdan hürriyetidir. Bundan dolayı cevap B şıkkıdır.
Hak ve hürriyetler açısından değerlendirildiğinde verilenlerden hangileri doğru değildir demiş. Düşüncelerimizi özgürce ifade ederim. Hak ve hürriyettir. Dinimin bana verdiği sorumlulukları yerine getirip getirmemekte özgürüm. Evet, hak ve hürriyettir. İstediğim zaman okula gelir giderim. Bu değil. Bunun belli bir kuralı vardır. Yasalar neyi belirtiyorsa ona göre hareket edeceksin. Bundan dolayı bu olmaz. Özgürlüğüm hiçbir şekilde sınırlandırılamaz demiş. Sınırlandırılır. Bundan dolayı da 3 ve 4 olacaktır. Yani cevabımız C şıkkıdır. Bu maddeye göre konut dokunulmazlığı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylediği ifade yanlıştır? Bir kimsenin konutuna konutun eklentisi rızasına aykırı olarak giren veya rıza ile girdikten sonra buradan çıkmayan kişi mağdurun şikayeti üzerine 6 aydan 2 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Baktığımız zaman nedir? Konut dokunulmazlığı çok önemlidir. Yani nedir? Herkesin konutuna saygı göstermek gerekir. Konut sahibinden izinsiz konuta girilmez. Evet. Sahibin rızası olmadan hiçbir konutta kalınamaz. Evet. Konutun uzantılarına izinsiz girilemez. Evet. Misafirin rızası yoksa konuta girilemez. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Bundan dolayı da cevabımız D şıkkıdır. Düşüncelerimizi açıklamak, istediğimiz dine inanmak, seyahat etmek özgürlüklerimiz. Diyagramda soru işaretiyle gösterilen yere hangisi getirilebilir? Yani özgürlüklerimizle ilgili. İstediğimiz şehre yerleşmek özgürlüğümüzdür. İstediğimiz zaman okula gitmek böyle bir şey olamaz. Özgür değiliz bu konuda. İstediğimiz şekilde müzik dinlemek, başkalarını rahatsız ediyorsak sıkıntıdır. İstediğimiz gibi araba kullanmak olamaz. Bundan dolayı da istediğimiz şehre yerleşmek özgürlüğümüzdür. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Birkaç gündür sokağımızdaki çöpler toplanmıyor. Sokak çöple doldu. Ne yapmam gerektiği konusunda bana yardımcı olur musunuz? Buna göre Beyza'ya önerilebilecek en doğru yöntem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Baktığımız zaman nedir? Çöpleri alma görevi kime aittir? Belediyeye aittir. Belediyeye bir dilekçe ile başvurup bu hakkını kullanması lazım. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Buna göre Şilan aşağıdaki haklarından hangisini kullanamamıştır? Ailesinin maddi durumu iyi olmayan Şilan pamuk toplama döneminde okula gidememişse eğitim hakkını kullanamamıştır. Eğitim nedir? Herkes için olmazsa olmaz haktır. Yani nedir? Bütün herkese ait olan haktır. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır.